Peynir zeytin koyarız.
Evet arkadaşlar, günaydın hepinize.
Ötekinin de yanına peynir zeytin koyarız. İki tane peynir zeytin yaparız, anladın mı? Hani oradan uzanması zor oluyor. Bir bu başa koyarız, bir o başa.
Şimdi sen ne istiyorsun? Tabak mı istiyorsun? Ha, tabaklar orada.
Aldık aldık.
Ya tabağa bir domates koyalım. Tabaklarımız var.
İki tabağa domates yapalım. Geçen gibi hani hatırladın mı?
Tamam. Yanına peynir de hatta kes yarı yarıya.
Aynen.
Harun, Harun uyandırma.
Zeytin de koy yanına. Harun biz yeriz. Yok. Biz yeriz.
Evet arkadaşlar. Merhaba. Kayıda devam, kameraya devam.
Merhaba. Kameraya.
Kameraman Cevat Kelle. Gel şu Harun abi bakalım Ufuk Baba. Şuradan geleyim.
Aman akım çadırın fermuarı nerede?
İçeride abi gördün mü?
Tırtılı uyandır tırtılı. Günaydın minik kuş.
Abi harbiden
Böyle
Abi saat on bir oldu.
burası Harun Türbesi beyler. Dua okuyun, bir Fatiha okuyun beyler. Bir Fatiha, bir Fatiha. Aslan bir Fatiha. Elhamdülillah Rabbil alemin, Rahmanir Maliki yevmiddin.
çaput bağlayacak mısınız? Dal vereyim mi?
Amin.
Halat bağlayacağız ha.
Abi boş geçme. Harun Türbesi boş geçme. Tamam abi. Tamam abi. Boş geçmeyin abi.
<laughs> Harun abi iyi şansın bak, duacın çok.
Harun Baba Türbesi.
Ulan uyumuşum ya.
Allah Allah.
Allah.
Şu ayaklarına bakabilir miyiz abi tekrar? Ayaklarına yok, çorabı çıkar.
Yok.
Niye abi?
Ne yapacaksın oğlum? Aa. Kaç oldu lan saat?
Evet doğru söylüyorsun.
Evet Harun abi, nasıl ortamı beğendin mi?
Vallahi güzel uyumuşum. Ortam güzel.
Kamptan memnun kaldın mı?
Evet gerçekten insan...
Güzel rahat uyudun mu? Üşüdün mü?
Yo yo üşümedim bu sefer.
Çok güzel değil mi abi?
Enteresan üşümedim. Vallahi güzel geçti.
Evet.
Ee, düşüncelerim vallahi iyi ki varsınız.
Düşüncelerini alalım abi tekrar.
Kamp yapmak, orman havası almak insanı gerçekten dinlendiriyor. Stresten uzaklaşıyoruz. Ee, daha çok işe motive oluyoruz. Böyle güzel yani. Herkese tavsiye ederim. Sık sık gelin. Çıkın çıkın gelin. Öpüyorum sizi.
Evet abi. Değerli duygularını aldığınız için teşekkür ederiz abicim.
Biz teşekkür ederiz.
Burak
Evet.
Burak'cığım seni kanalına like atacağım.
dışarıdan kaçırması normal mi?
İnşallah abi, bekliyorum.
Geçen de böyle kaçırdı.
Tıklayacağım.
Tamam abi. <laughs> Abim benim.
Hadi.
Ankara ayağında denk kalsın değil mi abi?
He?
Ankara ayağında denk kalsın değil mi?
Burak bu kaçırıyor, ne
Ha evet.
Söylesene abi.
yapacağız?
Ha Ankara ayağını denk alsın.
<laughs> Ne Ufuk Baba?
Aytaç.
Bu kaçırıyor kanka yine buradan. Ne yapacağız?
Harun.
Bak.
Alev mi atıyor?
Oğlum şu şeyi kütüğü yakamadık ya vallahi var ya.
Şu arka tarafı var ya onun.
He.
Arka tarafı biraz daha sola doğru çek.
Anıt olarak kalsın bu.
Sola doğru, kendine doğru. Heh.
Salatalık verin.
Şimdi sok bakayım. Gidiyor zaten ya.
Bunun içinde mi?
Neyse halledeceğiz ya.
Alman abi.
Alman da bu çok eski bana şeyi.
Tamam, buna bak.
Geçen buradan bir alev aldı bu.
Hadi ya.
Havaya uçuyorduk.
Bu ya.
Salatalık nerede kızlar?
Bilal İbnesi geliyor. Salatalık şeydeydi abi. Ya bak bak şunun içinde. Bin poşetinin içinde arkanda.
Evet.
Soğan kalmış lan bu.
Ne yap?